Fenerbahçe'de Ali Koç yönetimi seçimi kaybetti. En büyük hayal kırıklığı yaşayanlardan birisi de şimdiye kadar cebinden yirmi beş ila otuz milyon euro harcadığı tahmin edilen ve en az otuz ila otuz beş milyon euro daha harcaması gündemde olan Hakan Safi. Eski yönetimde eli cebinden çıkmayan isim olarak bilinen genç iş insanı, hedefini başkanlık olarak belirledi. Duran, Talisca ve Çağlar için de verdi. Sadece Kerem Aktürkoğlu için otuz beş milyon euro taahhüt veren, Jhon Duran için on milyon euro, Talisca için sekiz milyon euro ve Çağlar için de yedi milyon euro cebinden koyduğu konuşulan Hakan Safi'nin Fenerbahçe için şimdiye kadar altmış milyon eurodan fazla para verdiği tahmin ediliyor. Bu paranın dışında değişik zamanlarda verdiği sponsorluklar ve benzeri harcamalar için de toplamda yüz milyon euro harcadığı da konuşuluyor. Asıl planı iki bin yedide başkanlık camiada konuşulanlara göre Hakan Safi'nin asıl planı iki bin yirmi yedide başkan adayı olmak. Ali Koç'un da desteğini aldığını söyleyerek camianın önde gelen isimleriyle görüşmeler yapmaya hazırlanan Hakan Safi, iki bin yirmi yedi yılında iki yüz milyon euro cebinden koyacağını belirterek destek isteyecek. iki yüz milyon euro ilk etapta kendisine yakın isimlerin aktardığına göre Hakan Safi'nin iki yüz milyon euroluk bütçesi sadece başlangıç için. Safi, Avrupa'da kupa kazanmak, Avrupa'nın en büyük on takımı arasına girmek için maddi ve manevi olarak her şeyi vermeye hazır olduğunun altını çiziyor.